Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim on dokuz Mart iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Sek yarım yağlı tost peyniri, bin beş yüz gram, iki yüz altmış dokuz lira. Sek yarım yağlı yoğurt, beş kilogram, yüz otuz dokuz lira. Aknaz az yağlı beyaz peynir, bin gram, yüz dokuz lira. Binvezir yarım yağlı eritme peynir, bin gram, yüz yetmiş dokuz lira. Bahçıvan rende mozzarella, yüz yirmi beş gram, otuz dokuz virgül elli Türk lirası. Sana margarin tereyağı lezzeti, dörtlü, seksen yedi virgül elli Türk lirası. Kuşadası manda ve keçi tereyağı, iki yüz gram, seksen dokuz lira. İçim çilekli kefir bir litre, kırk dört virgül elli Türk lirası. Dost çikolatalı pastörize süt, bir litre, otuz dört virgül elli Türk lirası. Efsane Osmancık pirinç, beş kilogram, yüz seksen beş lira. Duru başbaşı bulgur, bir kilogram, yirmi yedi virgül elli Türk lirası. Süper Fresh mantı, bir kilogram, yetmiş dokuz virgül elli Türk lirası. Süper Fresh pizza tost, iki yüz gram, otuz beş lira. Feast ince çıtır patates, bir kilogram, yetmiş dokuz virgül elli Türk lirası. Akto dondurma sade altı yüz seksen mililitre, doksan lira. Kerem ballı kaymak, iki yüz gram, kırk dokuz virgül elli Türk lirası. Gülsan tahin, bin gram, yüz yirmi beş lira. Tariş pekmez çeşitleri, bin üç yüz gram, seksen yedi virgül elli Türk lirası. Molfi bebek bezi ultra fırsat paketleri, iki yüz altmış iki virgül elli Türk lirası. Pofu tuvalet kağıdı, yüz yirmi beş lira. Pofu kağıt havlu, yetmiş dokuz virgül elli Türk lirası. Comfor Family kadın sporcu tayt, yetmiş iki virgül elli Türk lirası. Seher Yıldızı kadın erkek atlet, kırk beş lira. Casilli kadın taş detaylı sütyen, yüz elli dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Seher Yıldızı erkek boxer, kırk beş lira. Elit Life kadın boxer, kırk beş lira. Elit Life destekli iç çamaşır büstiyer, altmış beş lira. Casilli kadın silip, otuz dokuz lira. Dantelli kadın bato, kırk sekiz virgül elli Türk lirası. Tutku bikini silip, yirmi beş lira. Seher Yıldızı bato, yirmi dokuz virgül elli Türk lirası. Çocuk soket çorap, on beş lira. Comfort Family kadın erkek nope soket çorap, yirmi iki virgül elli Türk lirası.
Comfort Family Kadın Soket Çorap, yedili, seksen iki virgül elli Türk Lirası. Enti Çocuk Külotlu Çorap, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Kadın Patik Çorap Üçlü, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Kadın Soket Çorap, on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Kanz Islak Havlu, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Yumoş Jet Fresh Giysi Spreyi iki yüz mililitre, altmış beş lira. Seyahat çantası büyük boy, yüz elli dokuz lira. Seyahat çantası orta boy, yüz yirmi dokuz lira. Seyahat çantası küçük boy, doksan dokuz lira. Üstün dokuma banyo kesesi otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Üstün dokuma yüz kesesi, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Morfos saç spreyi Ultra Strong iki yüz elli mililitre, seksen dokuz virgül elli Türk Lirası. Nivea el ve vücut kremi, iki yüz elli mililitre, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Unibaby bebek şampuanı dokuz yüz mililitre, altmış dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Savon de Royal şampuan beş yüz mililitre artı duş jeli beş yüz mililitre, yüz yirmi dokuz lira. Ledolet uzaktan kumandalı L E D ampul, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Ledolet dokuz watt L E D ampul, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Lionesse renkli kişisel bakım seti, kırk beş lira. Omo Cold Pajır sık yıkananlar, iki bin dört yüz yetmiş mililitre, yüz yirmi dokuz lira. Asperoj yüzey temizleyici, iki buçuk litre, elli sekiz virgül elli Türk Lirası. Vanish leke çıkarıcı, bin sekiz yüz mililitre, yüz yirmi beş lira. Asterion tekli bez, yirmi beş lira. Happy Clean selülozik sünger, yirmi beş lira. Bella sıvı sabun, on iki virgül elli Türk Lirası. Mis bulaşık deterjanı bir artı bir litre, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Torku yüzde üç, üç yağlı süt bir litre, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Torku yarım yağlı süt dörtlü, yüz on yedi virgül elli Türk Lirası. Torku ayran bir litre, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Torku tam yağlı taze kaşar peyniri altı yüz gram, yüz yetmiş beş lira. Torku labne dört yüz gram, altmış beş lira. Torku dana sucuk üç yüz gram, yüz otuz beş lira. Torku meyveli, kakaolu süt çeşitleri altılı, kırk dokuz lira. Torku kakaolu fındık kreması firema bin gram, doksan beş lira. Torku kakaolu tahin helvası, iki yüz gram, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Torku elma ve üzüm sirkesi, yirmi yedi lira. Torku küp şeker yedi yüz elli gram, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Torku toz şeker beş kilogram, yüz otuz dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Torku Favorimo muz kremalı bisküvi, yirmi iki virgül elli Türk Lirası.
Torku sade kremalı bisküvi, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Torku sütlü çikolata kaplamalı ruşemli bisküvi, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Torku karamelli kremalı bisküvi, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Torku çikolatalı gofret, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Torku fındık kremalı gofret, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Torku portakal jöleli bisküvi, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Torku pötibör bisküvi, otuz dokuz lira. Torku Premio süt kremalı kakaolu bisküvi, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Kosifan oyuncaklı yumurta, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Etiform kızarmış kepekli ekmek yüz otuz sekiz gram, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Oslo vanilya aroma kremalı gofret iki yüz gram, on dört virgül elli Türk Lirası. Eti Popkek Pop frambuaz soslu beyaz çikolata kaplamalı kek, yedi virgül elli Türk Lirası. Eti Burçak tuzlu çörek otlu bisküvi iki yüz yetmiş üç gram, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. yedi Days kakao kremalı kruvasan altmış beş gram, on bir lira. Eti Burçak tahıl patlaklı haşhaşlı susamlı bisküvi üç yüz elli bir gram, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Şegetten kakao taneli Almanya çikolatası yüz gram, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. bim on dokuz Mart kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.